Öldürmediler. Zalim bilmedim verdirmediler, verdirmediler. Zalim bilmedim verdirmediler, verdirmediler. Bilmiyorum Allah'tan, bilmiyorum kuldan, bilmiyorum Allah'tan, bilmiyorum kuldan. Verdim muradıma erdirmediler, erdirmediler. Verdim muradıma erdirmediler, erdirmediler. Emir dağı derler ana vatanı, Emir dağı derler ana vatanı. Talihsiz yarime mektup atarım, mektup atarım. Talihsiz yarime mektup atarım, mektup atarım. Mektubumun karşılığı gelmezse, mektubumun karşılığı gelmezse, karar verdim emir dağlara yaparım, anam yaparım. Karar verdim emir dağlara yaparım, anam yaparım.
Konuş kız.
Niye konuşmuyor?
Ne diyecek kız?
Ne diyeyim de.
Ne diyecek kız?
Aniden diyecek lafım yok.
Açılışımı Gülhan Hısım yapıyor. Buyur.
Ne diyeyim de?
Ne bileyim ne diyorsan de. Basılı.
Git kız, ben anlamam.
Şeyini sen de oraya dur, ben katarım.
Bizim bacı çek şöyle.
Can dostlarım, Gülşen Hısım yemek tarifi veriyor. Buyurun.
He.
Oraya dur diyorum ben varınca yaparım.
Gelin arkadaşlar, kahve içelim. Bak kahve getirdi Eylül, ben içmem.
Do yaptım, içeceğim.
Yo, ben hiç içmem onu. Bir tacık lokumun birini alayım da. İçmem. Gelin lokum yiyelim.
Eylül'ümün ellerinden.
Bir kız kaybımı.
Kahve içiyor, işimiz gücümüz.
Bacım konuş ona.
Kahve içme, gezme gayrı.
Gülşen sen de.
Hala dur.
Gelin arkadaşlar, kahve içelim. Gelin Ruziye bacımın orada.
Ha.
Kahve içiyor. Buyurun gelin içelim.
Bunlar iki bacı can dostlarım. Bu Hande'nin kayınvalidesi, bu da Hande'nin teyzesi. Hande'ye sormak lazım. Teyzelerin içinden hangisini seviyorsun diye.
Beni.
Seni mi? <laughs>
Evet.
Benidir bak hele.
Bir sor bakayım, beni çok sever Hande.
Şu da Gülma yengem çocukluğum.
Elimde büyüdü çocukluğum.
Çocukluğum.
Ben kötüyüm ama gelinler pek sever beni canım.
Korkma sizi tutmuyorum kızlar.
Elimde büyüttüm.
Tut bir şey olmaz, çıkarıyoruz ki diye.
Onlar çıkmaz. Miyase çıkmaz.
Kaldık inci baş başa.
Miyase çıkma neyse.
Hastaneye vardım mı hemen şey.
Bak.
Yok şöyle çek de ben konuşmam. Çekebilin de konuşmam.
Ama yemenin açık.
Olsun.
Çıkar kız mı ya sen nasıl çıkmıyor? Sabah belli otur otur giderken bizi şeye çek.
Kalktı kalkacak zaman çekiyor.
Bu da güzeller güzeli Gözdemiz. Bu da annesi Hürü.
Onu çek. Onu çekmesem olur.
Bu da dayımın torunu Arfe bacımın öz bacımı Arfe bacım benim. Onun kızçesi.
Anne al.
Arfe bacım öyledir. <laughs> Sen özsün.
He.
Dur ha sizi unuttum.
Ali sahibi geldi.
Bu aynı karında yattığım bacım, Sevdalı bacım. Bu da çocukluğum Urguş nenem. Gülma yengemle Urguş nenemin elinde büyüdük. Bakma şimdi yetim öksüz olduğumuza.
Şunlar da birer için için.
Yetim öksüz diyorsun biz yanındayız yine de.
Vallahi içeceğiniz.
Öyle de yine de hem yetimik hem onsuzluk.
Yok yok.
Hadi iç. Gözde iç anne.
Hastaneye vardım mı dükkana bakıyorum. Ayran varsa
He.
İçin için.
veriyorum.
Ha, bacım gitti de işte diyorum ha.
He.
Yine de biz varız.
Ne o? Bak hele Ruziye de hazır olan çek geçmiş onu çekeceğim.
Dineldiğin Dineldiğin yerde bir yandan kahveni de işte konuşuyor.
Ya kahveni iç
Dur. Ayşe nenem dışarı çıktı. Ayşe nenemi götüreceğim.
Süslenmiş.
Bu da Eylül'ün elinden.
Çağır Ayşe de
Hey.
Kahvemi saat 3'te geldim can dostlarım.
Sevile.
Abamı da çağır kahveni.
Başsağlığına geldim. Ruziye bacımın dayısının oğlu vefat etti.
Amamın oğlu, dayımın oğlu, halam öldü, dayım öldü, İmma nenem öldü.
Daha var mı? Hepsi topluca başın sağ olsun bacım.
Bu sene hep bana vurdu şıvgın.
Hep caynallardan gitti bu sefer.
He, hep bu sene caynallardan gitti. Hepinize selamlar olsun.
Bak hele aynı şey inzibat gibi dikildi kız. Şöyle bir yerime duruyor.
He. Selam aleyküm Sevil'in dünyasının can dostları.
Sen yine tarlalara ne gidiyorsun, kavuruyorsun kurban.
Hepsi saymış gelmiş, Allah razı olsun, baş sağlığına gelmişler.
Gayrı ben de gideceğim. Ben de gideceğim gayrı eve.
Keşke Uğur ne öyleydi ne de iyi günlerde geleydik oturaydık. Olmadı da işte Allah'ın takdiri ilahisi, yapacak bir şey yok.
Gençlikten genç olduğu için yıktı.
Vadesi giden gidecek.
He, hepsine Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Genç koca değil mi o ölüm?
Hepinize sevgiler, saygılar.
Şu ne ya evinde ya?
Hangi?
Baş köşeye kırışmış.
He.
Gülşen Hısım bu işi hiç iyi demedim. Ben sabaha kadar üyemem.
Niye kız?
Can dostlarım Gülşen Hısım'ın doğal gaz almış.
Adamlar yakıyor.
Ben ne uğrayayım?
Anam bu o kadar güneşte bize vurdu.
Bunlar
Ne öğrenelim biz hep bulutta mı duralım?
Aynı ışık da Gülşen'e vursun.
yürünü kim?
Sana gelmiyor mu?
Hep bulut dursun tepemizde o zaman hiç güneş.
Duracak öyle duracak
Bu tarafa Hürü'nünki bağlı, Beryan'ınki bağlı, bununki bağlı demiyor.
Bu tarafa Biz de zoba yakarız ne öğrenelim. Biz de zoba yakarız ne öğrenelim.
Hasta kaldın komşu.
Bize yok.
Hasta
Allah
İnşallah sana da gelir.
olduğundan.
Senin dükkanında var mı?
Yok.
Orada mı yok?
Sende de yok.
Soba.
Dükkanda da yok he.
Amanın.
Elektrikli de akıyorum vallahi kışın.
Bak hele hısımın dedi ki canım.
Baca da yok sorarsan.
Kuvamı dolduramam.
Gülhan orayı ısıtıyor mu elektrikle?
He. Öyle oturuyor elektrikli de.
O zaman benim dükkanın hayli hayli ısıtır o zaman. Sobaya hiç uğraşmayayım.
İşte uğraşma vallahi iyicene.
Vallahi koy bir elektrikli.
Ufum var.
Ben kendim
Mart'ta çıkarttım Ruşen'e soğuk muydu?
Güzel.
Elektrikliyi takı takı.
Anam seninki küçük kıstırır, benimki
Yine elektrikli
He.
kocaman.
Ceyran'ın çok şeyi de var, zobanı yakıyor.
Öyle oturuyor.
Aman. Ama
Şuradan kere bilmiyorum.
Oturuyor akşam.
Gülma yenge yok. Ama tüterse giysilere tüter.
Nilgün'ünkini vermedin mi kayfı? Bir avradın ki.
Ha, tütmez canım, niye tütsün?
Şey diyor.
Bu yanda da yok.
Baca tam çekmiyor.
Pastanede de yok.
Neyse bizler aramazdık, dur yok bağlı.
Doğalgaz bağlanmadı bize.
Kurşun almış, biz kalmıştık.
Neyse hısımımı yaktığı da benim için. O hasta.
Anam aynen hastasın kuva dolduramam dedi.
Varsın yaksın. Abo ne dedi?
Diyen kalsın da.
Onunla adam kredi çekti, onunla taktırdı ne olsun
Daha bize mesle olsa
Abo.
kız?
oraya gelir.
Duydun mu? Kız gurbete mi gider İsmail abim?
Gidecek.
Vay.
Nere kız?
Benim avradım hasta demiş. Soba kovası dolduramaz demiş.
Öyle dedi ne olsun?
Gördün İsmail abi.
Ne zaman gidiyor?
Sen işi vallahi gidecek.
Nere Gülşen?
Kız aldım aldım. Bu benden alışveriş yaptı biri. Rusya'ya gidiyormuş da bunun hısımın adını da saydı. Ben duymadım dedim.
Ben de duymadım, yeni duyuyorum.
Daha yeni kız 2-3 gündü uğratıyorlardı.
2-3 günlük dedi.
Tam benim istediğim gibi olmuş.
Mevlüt telefon açtı.
Ellerine sağlık.
Ha, adam bak gidiyormuş.
He birisi bugün şey aldı. İç çamaşırı, çorap, eşofman.
Bizimkiler de
Geleyim
bizimkiler de köyde durursa işte
Ben duymadım. Ne bileyim yeni duyuyorum daha.
İyi afiyet olsun.
soba yakar.
Geçen ben anneme yaptım.
Hepinize sevgiler, saygılar. Uzun zamandan sonra bacılarıma kavuştum.
O pek
Komşularıma, arkadaşlarıma.
Annemin yanına
Beni de yerimden debelle ettiler. Hiç kımılda Ayhan'dır ki ne zaman diyeceğim diye bekliyordumdur.
Nilgün'le balkonda oturuyorlar.
Ayhan'a dedim ki Ayhan dedim ey dedi de Ruziye telefon açtı misafir varmış da ben de çığırıyor dedim.
Sen gir misafirlerin yanına dedi.
Ne zaman diyeceğim diye bekliyordum kalk git diye.
Sağ olsun Allah razı olsun.
Mehmet'le oturuyorlardı.
Anam yine Ayhan'ısım duruyor. Bizimki vallahi durmuyor. Kilitli duruyor.
Ha kız sen de diye.
Vallahi bak.
Şeyin firmanın adını de.
Ali komşu iyi.
Kilitli duruyor. He, sak organizasyon kilitli duruyor.
Al ne?
Sak organizasyon.
Sak organizasyon. Ali Sak.
Niye durmuyor Ali komşu?
He, durmaz.
Düğün, nişan, sünnet, havai fişek.
Cumartesi pazar bak tatil kilitli durur.
Halbuki 5'ten sonra mı?
Hep onda bulunur.
Dükkanınızın adresini de ver. Neredeydi? Ora nere? Her şeyi var, her şeyi.
Demir. He, tanzim.
Kına sepetleri, nişan sihirleri, kurdaleler.
Çok canım. Her zaman paylaşıyor ama bilirler.
Bir geleyim de senin dükkanını çekeyim.
Gel.
Niye çektirmiyorsun dükkanını?
Ne çeksin bu da alsın.
Sen geldin de ben mi çektirmedim?
Destinin neyim kırılır değil mi korkuyorsun?
Abo.
Esas
İriyavet çekti.
<laughs> Esas hiç çekmedim daha ben.
Bir de desti
Rafet kaçtı orada.
Gülşen gittiğin gün bana seslen de geleyim de bu çekim yapayım onu.
Bir de desti kırın orada kapının.
Bir de konfeti patlatalım sana.
<laughs> Geldiğime dahili.
Şu fişekten yakıverin.
He, öyle edelim.
Kayfeyle kişi helvası.
Rafet çekti bak, Hatice'ler çektiler.
Ben hiç izlemiyorum ki. Hiç görmedim.
Abdurrahman diyor ki
Ben kendim çekerim, iyi varırım.
He, Rafet.
Gülşen ısımla ikimiz bir gidelim. Sen oraya gittiğin gün bana giderken alo de.
Buradan inçek dibinde.
He, gençek.
Olsun ucuk otururuz.
Avu başı.
Çay içerik.
Kahve içerik, çay içerik.
He, çay içerik.
Kuru kuru mu gidelim? Yanında şey var, pastane.
He.
Helva.
İsmail yurt dışına mı gidiyor Gülşen?
Çay hazır olur canım.
He he.
İsmail Oktay'ın orada yurt dışına mı gidiyor?
Hadi bay bay.
Hepinize hayırlı akşamlar.
Yurt dışına mı gidiyor dedi.
Kendinize iyi bakın.
Ne bileyim uğraşıyor da bilmiyorum gider mi gitmez.
Sevda bacım daha gitmiş, vaha kalmış.
Dışarıda kaldık ha.
Çalışacağım diye şuna bacıma. Bu ara vermiş.
Geri varsa pastanemiz var.
He. Bugün mü ara verdiniz?
Avrat dışarıda kaldık ha.
Soğuk değil mi bacım?
Soğuk ne öğrendim, ateş yakıyor, kızıyor.
Avrat dışarıda kaldı diyor ama.
He.
İmren nenem ne kadar uzatıyor laylonun ayağını herhalde.
Sevil avrat dışarıda kaldı.
Lastik giyiyor gayrılar.
Ayşen de bekliyor kız.
Öyle mi? Bekle Ayşe nene geliyorum.
Haydi görüşürüz, Allah'a emanet olun.
Haydin can dostlarım.
Sevil'in dünyasında kalın.
Bugün size şey atacağım bir de. Bu ama başa mı atarım, bundan sonra mı atarım? Nadiye yengemle Caviye bacımın ne oyunu?
Bebeğim görmedim nerede oynuyor?
Senin oyu dediydin ya, annem ölmedi, annem ölmeseydi oynayacaktık ya ikimiz. Adı neydi? Boğaçayı dürdürmediler mi?
He, kırmızı bohçayı
Onun ikisinin oyun.
Kırmızı bohça, kırmızı bohça.
dürdürmediler.
Kırmızı boğaça oyunu var, onu atacağım can dostlarım.
İkisi mi oynamış Cafer'le?
İkisi oynadı. Çektim de çocuk hastanede diye atmadım.
Nerede oynadılar?
Asya olursa gidiyor şimdi.
Ürüz'ün düğününde. He.
Geçen gün de Asya beni görmüş. YouTube'da televizyonda bakarlarmış.
Kim?
Asya Asya. Nasıl şey dermiş babaanne babaanne bir çağırırmış babaanne seslenmezsiniz.
Asya'da selam olsun. Aman.
Murat yeğenime,
Babaanne bana seslenmiyor dermiş. Görüntülü aradılar.
Halise gelinime, Asya'ma da selam olsun buradan.
Televizyonda beni görünce. Geri mi koştu onlar?
Hadi görüşürük can dostlarım. Ben eve geldim can dostlarım. Şuna bakın. Gazelleri Ayhan kardeşimiz hep dışarı atmış. Terizlere basmamış. Şöyle göstereyim size. Ne işin var diyor. Çardağa kalabalık gidiyorsun diyor. Yakmaya ne ihtiyaç diyor. Ne gördün burayı mı gazeli, dışarıda gazeli göstereyim.
Yarım bir motora yakın gazel çıktı öyle.
Ha şey ihtiyacı olan gelse de terizlere bassa he.
Şey olan varsa göster de.
Şöyle göstereyim de ihtiyacı olana gelin de basın kirbit gibi. Ama Ayhan dışarı yığmış. Bacı canlar. Ayhan kardeşiniz atmış dışarı gazelleri. Tandırımız neyim yok hani öğrelim. Ha bir bakın hele. Dışarı <laughs> yığmış. Şuna. İhtiyacı olan. Ha gelin de basın. Şuna bakın. Kirbit gibi o da. Basayım diyorum bastırmıyor. Bir araya toplamışsın diyorum. Şuradan bir araya basayım diyorum. Yo diyor. 20-30 çiğ TL çiğ var diyor. Çardakta diyor. Kalabalık gidiyorsun eve diyor. Senede bir kere ekmek gidiyorsun diyor. Diyor da diyor. Akşam oldu.
Bakın benim en sonuma da ev yapıldı. Artık benden sonradan da ev var. Ya bacıcanlar. Manzarayı görüyor musunuz? Dedim bana bastırmıyor, ihtiyacı olan ben evde yoğum gelin basın dedim. Burada da var sürülerimiz.
Hasan mı?
Hasan. Çocuklar. İnşallah yolumuzda yapılıyor. Can dostlarım. Şöyle yollarımız haftaya yapılacakmış. Gari tekerlerimiz patlamaz. Bu da bizim tosunlar. Ayhan'ın dayısının uşakları bunlar da. He. Ayhan'ın dayısının uşakları diyorum. Ayhan kardeşiniz bu bir de patatese gitti daha. <laughs> Beni salmadı. Ne işin var senin diye.
2 çuval
İki çuval toplamış gelmiş.
Olmuş götürecek.
Birini he.
Oraya götürsün.
Toz geldi.
Ayağı yok mu? Ayağı var ya.
Hı. Sevil'in Dünyası'nın evi. Yeni gelen takipçilerim, burası benim evim. Şöyle burası da hayatım. Şurada içimin evin içini yiğidi, yiğidosu. <laughs> Evet, Türktür. Şöyle bir de cücüklerimize bakalım. Cücüklerimiz büyümüş. Asmalarımı görüyor musun? Görüyor musunuz bacıcanlar? Allah'ım verdi mi verir. Küçücük küçücük getirdim buralara soktum. Şimdi koca asma oldu. Bakmam bu sene yaprak üstünde kurudu. Yaprağını toplayamadım. Anam. Cücücü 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 girmişler. Böyle tel örgünün içindeler. Hiçbir şeyden yararlanamadılar bu sene. Anam. Geliyor beyaz kızım. Yoksa burada tilki yer, o kayalardan iner iner bunlar hep yerler. Köpekler, tilkiler. Cücüklerimiz kocaman oldu. 5 tane cücüğümüz var.
Burası da asma yapılacak ama ne zamana yapılacak bilmiyorum. En kısa zamanda burası asma yapılacak. Karşı duvara, şu duvardan şöyle meliğine bu duvara şey kaynak olacak, karşıya atılacak. Bu senenin işi bitirince yapacağı inşallah yapar. Ayhan kardeşimiz şeyi yakmış bahçeyi. Şurayı göstereceğim size. Can dostlarım, kuş evcik yapmış. Gördünüz mü? İçinde yumurta mı var, cücük mü var bilmiyorum ama oraya girip girip çıkıyor. Gazeller böyle bir taraflı, yarısı temiz, yarısı şey rüzgar. Bu şöyle biraz yemeğimiz var. Dünya mangal yakmış çocuklar ben gelmeye. Biraz indi, biraz öylece duruyor. Onu sobaya yakalım, fırına sürelim, ısınsın. Ondan sonra bacıcanlar bir de salata yapalım yanına. Miramana gelin ot getirmiş, tere toplamışlar. Tere getirmiş. Fırına da 3-4 patates atalım diyorum bakalım. Ayhan kardeşimiz kışlık patates toplamış bu 12 çuval. Onunla bugünü de ya Rabbi şükür diyelim. Şöyle bu tarafımız teras. Şöyle gösterelim. Ama bu yaz hiç oturamadık. Geçen yaz çok oturduk ama bu yaz oturamadık. Can dostlarım. İlkbaharı bir türlü, sonbaharı bir türlü. Bakın dalların yaprağı iyice dökülmeye geldi. Çok az kaldı. Bahçe öyle. En azından bahçeye dökseydi gübre olurdu gazel. Tutmuş dışarı hep çıkarmış. Sanki gazelin şey ismi bitecek. Bak yine şey olmuş iller hep. Bugünlük de bu kadar olsun can dostlarım. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevil'in dünyasında kalın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Kimseye kötülük düşünmen. Kötülük düşünen kötülük bulur. İyilik düşünen iyilik bulur. O yüzden hadi hepinize hayırlı akşamlar.